Hedef Adam'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümdeki şey birinci bölümden birazcık daha farklı. Artık devlette değil işimiz, pazar yerleriyle. Pazar yerinde bir mağaza açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Bu mağaza açılırken bizden neler istiyor, neler lazım? İlk bölümdeki söylediğim şeylerin hangileri gerçekten lazımmış? Bu ikinci videoda göreceksiniz. Ondan sonra artık üçüncü videoda, dördüncü videoda yavaş yavaş pazar yerine ürün yüklemeler, reklam çalışmaları, mağaza düzenlemeleri, bunların hepsini umarım beraber yapacağız arkadaşlar. Şimdi size iki tane pazar yerinden bahsedeceğim. Birisi herkesin bildiği Trendyol. Trendyol satıcı ol dediğinizde zaten sizi yönlendirecektir. Diğeri de kimsenin umursamadığı ama yakın gelecekte, yani çok uzak değil, yakın gelecekte Trendyol'a kafa tutabilecek bir pazar ama diyelim, pazarama satıcı diyelim. Pazarama tam olarak şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Trendyol'un altyapısıyla. Trendyol'un altyapısı dediğim şu. Trendyol'u şu anda AliExpress aldı. Eskiden Türk bir firmadaydı. Sattılar. Güzel de bir paraya sattılar. Bunu zaten çoğu insan biliyordur. AliExpress aldıktan sonra Trendyol'un altyapısını değiştirdi. Çinli bir firmayla çalışıyor. Trendyol'un bu altyapısının aynısının bir benzerini Pazarama'da görebiliyorsunuz. Çünkü Pazarama da aynı şekilde İş Bankası'nın bir kuruluşu ama Çinli bir firmayla, yani Trendyol'un çalıştığı bir firmayla çalışıyor. Aynı firmadalar bu arada. Şimdi o yüzden zaten size Pazarama ve Trendyol'u gösteriyorum. Yani hepsiburada falan bana böyle bilmiyorum biraz değişik geliyor. Çalışma prensibi, arayüzü aşırı zorluyor yani beni bazı şeylerde. O yüzden şu an ilk aşamada iki pazar yerinde aktif olmanızı kesinlikle öneriyorum. Google'dan girip Trendyol ve Pazarama'yı aynı sekmede açıyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi bir gelsin, yavaş yavaş göstereyim size. Evet arkadaşlar, şimdi ikisi de geldi. Ben ilk önce Trendyol'u anlatacağım. Sebebi şu. Şu an satıcıların çoğu ben Trendyol'da satış yapacağım dediği için sadece Trendyol'la ilgili kısmı ilk bölüme koyalım. En azından izlemek isteyen arkadaşlar hemen izlesinler. Pazaramayla uğraşmasınlar. Pazaramayı da ekstra olarak gören arkadaşlar Trendyol'dan bir sonraki kısımda zaten pazaramaya da satıcı oldu nasıl olduğunu göstereceğim. Neler istediğini söyleyeceğim size. Ama burayı izleyen arkadaşların hepsine söylüyorum. Kesinlikle pazaramayı es geçmeyin. Yani yarın öbür gün pişman olmayın arkadaşlar. Şimdi Trendyol'a geldik. Zaten satıcı ol dediğimiz zaman direkt satıcı başvuru ekranına aktarıyor bizi.
Bir tarafta market, bir tarafta Trendyol yemek, ortada da Trendyol pazar yeri var. Pazar yerine başvur diyoruz. Direkt zaten bize ekrana atıyor. Burada sizden gerekli bilgileri istiyor. Şimdi adınız soyadınız kısmına şirket, eğer ilk anlattığım videodan geldiyseniz söylemiştim size. Abinizin, kardeşinizin, babanızın veya bir arkadaşınızın fark etmez. Üstüne açtıysanız adınız soyadınız kısmını şirket sahibinin adını gireceksiniz. Kendi isminizi kesinlikle girmiyorsunuz. Cep telefonu kısmına kendinizinkini girebilirsiniz. E-posta istiyor. Satılacak ürün kategorisi. Ürün kategorisinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu bir eğitim aslında. Bu söyleyeceğim şey bir eğitim kısmıyla ilgili. Sebebi şu. Trendyol şu an kargolama süresini 2 günden daha fazlaya çıkartmıyor arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla 2 gün süresi içerisinde bu ürünleri ver diyor kargoya. Sizin kategoriniz neyse ona göre buradan seçebilirsiniz. Ama şöyle de bir cinlik yapabilirsiniz. Mobilya bölümünde bir haftaya kadar veriyor. Bakın bu şu an size anlattığım şey kesin değil. Yani ben bunu daha tecrübe etmedim. Ben pazar yerini mobilya üzerine açtım. Yarın öbür gün müşteri hizmetlerini aradığımda diyeceğim ki kardeşim ben mobilya satıyorum. Mobilya sattığım için benim kargo süremi mağazamın, bakın sadece mobilya kategorisinin değil, mağazama gelen tüm ürünlerin kargo süresini bir haftaya çıkartın. Şimdi sen diyeceksin ki kardeşim sıkıntı değil, ben ürünü bugün alırım, poşete koyar yarın götürürüm. İşte bak öyle düşünmeyeceksin. Burası ne biliyor musun? Çok basit anlatacağım. Muhtemelen anlayacaksın. Hayvancılık yapan insanları biliyorsunuzdur. Hayvanın başından ayrılamaz. Gidemez hiçbir yere. Cenazesi olur gidemez. Düğünü olur birine bırakması gerekir. Hastaneye bile gidemez. Başına birisini koyması gerekir. Bu e-ticaret aynı bu şekilde arkadaşlar. E-ticaretiniz varsa, yani pazar yerinde bir dükkanınız varsa burayı kimseye bırakıp gidemezsiniz. Eğer tek çalışıyorsanız, abiniz, kardeşiniz veyahut da herhangi birisi bakmayacaksa burayı bırakıp gidemezsiniz. Tatil moduna alırım ya bir şey olmaz dediğiniz an ne oluyor biliyor musunuz? Mağazanız sıfırlanıyor. Nasıl sıfırlanıyor? Sıfırlanmak derken ürünleriniz sıfırlanmıyor. Mağazanızın trafiği sıfırlanıyor. Ondan sonra işini hallediyorsun, geliyorsun Trendyol'a tekrardan tatil moduna çıkartıyorsun mağazayı. Sonra diyorsun ki trafik gelmiyor. Niye trafik gelmiyor? Bu söylediklerim aslında bundan 5-6 video sonrası. Ama burada bu yanlışa düşmenizi istemiyorum. Bizim için önemli olan şeylerden birisi kesinlikle kargo süresi. Bakın bunun altını çiziyorum. Yarın öbür gün pişman olmayın. Kargo süresi bizim için kesinlikle önemli arkadaşlar. Ben 3,5-4 yıla yakın bu işin içindeyim. E-ticaretin içindeyim. Ve burada kargolama süresi belki de en önemli şeylerden birisi. Sebebi ne biliyor musunuz? Sizi rahatlatır bir haftaysa. Neden? Zamanında veremediğiniz zaman Trendyol tarafından ceza yemezsiniz. Yani şu an bir ürün başı şu anda 25 mi 50 lira mı ne para kesiyor. Ya düşünsene 50 liralık bir ürün satıyorsun.
Unutuyorsun, gözünden kaçıyor. İnanın bazen gelecek yani başınıza. Gözünüzden kaçıyor. Aklınız başka bir yerde oluyor. Vermeyi unutuyorsunuz. Veyahut da vermeyi unutuyorsunuz da demeyeyim. Verdiniz. Yani kargoya verdiniz. Kargo terminale işlemiyor abi, tamam mı? Terminalden geçirmediği zaman sistemden düşmüyor. Sistemden düşmediği için ne oluyor? Gecikmeye giriyorsun. Müşteriye teslim edildiği zaman gecikmeden çıkıyor bak da. Düşün. Bunlar başımıza geldi. Tecrübeyle anlatıyorum bunları. Bu sürede ne oluyor? Senin ürünün gecikmeye girdi. Sen diyorsun ki destek hizmetlerine, ya ben ürünü verdim. Tarihi bile belli. Adam seni iplemiyor. Affedersin ama şey gibi düşünme bunu. Hani sen olduğun için Trendyol var değil. Trendyol bu işi çok zirvelere taşıdı. Trendyol diyor ki ben olduğum için sen varsın. Anladın mı? Yani sen bir hata yaptın, bu benim suçum değil diyor. Yapmasaydın kardeşim, bana ne diyor. Kargo şirketinin suçu. Bunu bana mal edemezsin. Ben 50 lirama bakarım diyor. Cezanı kestim, 50 lira ödeyeceksin. Bitti. İşte ondan sonra kargonun, kargo süresinin ne kadar önemli olduğunu anlıyorsunuz ve bu söylediklerim aklınıza gelir diye düşünüyorum. O yüzden yaparken mobilya olarak açın. Zaten mobilya olarak açtığınızda bile istediğiniz her kategoride satış yapabileceksiniz, emin olun. Ondan yana sıkıntı yok. Mobilyaya tıklayalım ve geri kalan bilgileri ben doldurayım. Evet arkadaşlar, ben Trendyol'da mağazamız olduğu için beni ikinci panele atmıyor. Yanlış numara girsem acaba yer mi diye düşünüyorum. Şöyle bir deneyelim. Evet, yanlış da giremiyoruz. Şirketin Gelir İdaresi Başkanlığı kayıtlarına göre fatura kesmediği için başvuru kabul edemiyoruz diyor. Tamam, sıkıntı yok. Şirketiniz varsa zaten bunu hallediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki adım zaten basit. Onu söyleyeyim. Bundan sonra size şu ekrana atıyor. KEP adresini. Mailinizi zaten aldı. KEP adresinizi istiyor. Gerekli diğer IBAN bilgisi falan filan bunları istiyor. Ondan sonra size onay beklemesi için, onay da bu arada tahmini 3-4 günde falan geliyor arkadaşlar. 3-4 gün içinde pazar yerine başvuru yapıp Trendyol pazar yerinizi aktif edebiliyorsunuz. Ondan sonraki süreci de anlatacağım şimdi size ama bir pazarlama kısmına geçeyim. Trendyol'da dediğim çok basit aslında arkadaşlar bu işler. Ben sırf size şu mobilya kategorisini göstermek için buraya kadar geldim. Normalde çok önemli değil aslında Trendyol. Pazarama'da da aynı şekilde. Oraya geçelim, onu da anlatalım bir. Evet, Pazaramanın sitesine geldik. Zaten sağ üst köşede Pazarama'da satıcı ol diyor. Tıklıyoruz buraya. Sizi direkt satıcı olmanız için evrakları istediği imza yetkilisi bilmem ne falan filan. Bunları atıyor. Bunlar da dediğim gibi arkadaşlar, bakın altta şu kadın girişimciyim butonu var. Eğer kadın girişimciyseniz bu butonu seçip Pazarama'nın kendi bünyesinde oluşturduğu kampanyalardan yararlanabiliyorsunuz. Bir de burada deneyelim. Evet, maalesef burada da aynı hatayı aldık arkadaşlar. Ben bunu şey yapamadım yani, kusura bakmayın. Bunu idrak edemedik. Bunu nasıl yapabiliriz biliyor musun? Belki yeni bir arkadaşımız gelir. Ona Pazarama ve Trendyol açtığımız zaman bir video çekebilirim. Ama çok da zor işler değil. Dediğim gibi ilk videodaki KEP adresini, E-imzayı aldıysanız geri kalan istediği her şey zaten. Trendyol'la Pazarama arasındaki tek fark, Pazarama'da size sözleşmeyi fiziki istiyor. Fiziki istemesinin sebebi de e-imza hala aktif değilmiş arkadaşlar Pazarama'da. O yüzden istiyor. Herhangi bir yerden çıktı alıp imzaları tek tek şeyin altına, kağıtların altına imza atıp şeye gönderiyorsunuz. Bu süre zarfında zaten Pazarama sizi arıyor. Hani yapmanız gerekeni söylüyor. Direkt Pazarama'ya yüklüyorsunuz. Vergi levhanızı yüklüyorsunuz. Ondan sonra Pazaramanız da açılmış oluyor diyelim. Burası çok basit kaldı. Ben en azından içeriye girip bir paneli göstereyim size arkadaşlar. Pazarama ve Trendyol'u ayrı ayrı gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle Trendyol'a girdik. Benim zaten hala Trendyol'da başvuru sürecim devam ediyor. Sebebini şimdi söyleyeceğim size. Neyden dolayı olduğunu söyleyeceğim. Hani size dedim ya, bunları 10 tane video izledikten sonra hiçbir şeye ihtiyacınız kalmayacak diye. Bahsettiğim konulardan birisi de buydu. Hatta şöyle göstereyim size ne yaptığımı görün siz de. Ben şimdi o zaman şirketi mükellefiyet yazısı aldık. Dilekçe verdik. Dilekçe geldi. O ara KEP adresi istedi benden. Ben tabii bilmiyorum bunu. Muhasebeci bana bir şey söylemedi çünkü şu lazım mı bu lazım mı diye. Adam tam tersi diyor ki hani Trendyol'a sor, ne lazımsa ona göre verelim. Yani sen muhasebecisin, bunu bilmen lazım diyeceksin olmayacak. Yani adamın dalı başka demek ki. Şimdi ben burada her şeyimi doğruladım arkadaşlar. Tüm gereken her şey doğrulandı. Sadece KEP adresim doğrulanmadı. KEP adresinde de şöyle bir şey var. Trendyol size KEP adresinize bir mail atıyor. Aynı mail adresinize attığı gibi mail adresinizden onaylıyorsunuz ve KEP adresinizden de onaylamanız gerekiyor. Lakin biz de KEP adresini şu yüzden onaylayamadık. KEP adresinde e-imza almadığın zaman mobil imza yapamıyorsun. Yani giriş yapamadığın için maalesef onaylayamıyorsun. Benim Trendyol'um bu yüzden açılmadı henüz. Bakın ben size bir <laughs> şey söyledim ya en başta. Bunun anlatacağım çoğu şey tecrübe diye. Ben sizin bu 10 videoluk izleyeceğiniz kısım bendeki 3,5-4 senelik bir tecrübeden bahsediyoruz. Yani ben bu tecrübenin hepsini 10 videoya sığdıracağım bir şekilde diye düşünüyorum. Bakın ben bile bu hatayı yapmışım. Neden ama biliyor musunuz? Ben Trendyol mağazası açmadım arkadaşlar. Benimki hep satış üzerineydi ve uzmanlık üzerine. Yani eğitim üzerine. Mağaza açılışıyla ilgili eğitim kısmına hiç bakmadım. Yani hiç bakmadığım için bakın ben bile sıfırım şu an. Anladınız değil mi demek istediğimi? O yüzden size diyorum. Bakın bunlar tecrübe. Ben bunu video haline getiriyorum ki yarın öbür gün eğer niyetlenirseniz bunları yani yaşamayın. Hani bu kısımları 2 günde atlatmak var. Benim gibi salaklığıma vurup 2 haftadır böyle rezillik çektiğin zaman da olabilir. Yani bu 2 haftalık dediğim sadece şu an e-imzayı beklemiyorum. O işte KEP adresidir bilmem nedir falan filan, mükellefiyet yazısı zaten 2 hafta sürdü. O yüzden böyle sıkıntılar yaşadım ben.
Buradaki problem kısaca bu. Doğrulamanız gereken adresleri doğrularsanız zaten direkt Trendyol size mağazanız açılmış, hayırlı olsun, ürün yükleyebilirsiniz diyor. Bundan sonra panel kısmı var. Paneli bir sonraki videoda gösterelim. Bir de Pazarama'nın satıcı paneline bakalım. Şöyle aradaki farkı aslında anlayabilirsiniz arkadaşlar. Belki bilmiyorum, bana mı sürekli kullandığım için daha basit geliyor yoksa size de mi öyle? Yani panel çok sade, ulaşılabilir. Her yerde çoğu zımbırtısı var. Raporlarını görebiliyorsun, finansmanını görebiliyorsun, kargonun durumunu görebiliyorsun. Pazarama'da böyle sıkıntılar var. Pazarama'da şu an bu özellikle diyorum şey kısmı yok. Raporların yok. Raporlar olmadığı için biraz problem bana göre. Yani ne satıyorsun, ne alıyorsun, reklam yapmam gerekiyor. Nereden reklam yapacağım şu an bilmiyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Burada reklam paneli yok. Şu an ben diyorum ki muhtemelen burada <laughs> Pazarama reklam yapamıyorsun. Nasıl yapacaksın? Google Met veya Google Meta reklamlardan Pazarama ID neyse ya o ekranla herhalde reklam yapabileceksin. Pazarama'da şu an ben de yeniyim. Trendyol'da tamam iyiyiz ama Pazarama'da da iyiyiz tabii ki ama bu kısımda mesela zayıf kaldığımızı görüyoruz. Yani şu an ben reklam çıkacağım. Nasıl çıkacağım? İnan bilmiyorum. Bakacağız. Buna da bakacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle kaba bir paneli var. 25 tane ürün yüklemiştim. Onlar şu an yüklenmiş. Satışta hazır. Onu da bir sonraki videoda gösteririm arkadaşlar. Bu videoda bizden bu kadar diyelim. İkinci videoya kadar zaten geldiyseniz mağazanız muhtemelen üçüncü videoya gelmeden aktif olur. Üçüncü videoda da hazır şöyle bir panelleri inceleriz. Ne var ne yok, nerede neler yapacağız. Bunları görürüz. Ondan sonra yavaştan satışa başlarız diyelim. Umarım sıkmıyorumdur sizi. Olabildiğince güncel, aktif şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Birazcık da eğlenceli geçsin diye böyle susmuyorum maalesef. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.